Merhaba arkadaşlar, bugün binary notasyon yani ikili sayı sistemleri hakkında konuşacağız. İkili sayı sistemi, bilgisayar bilimi ve matematikte kullanılan temel bir sayı sistemidir. Yalnızca 0 ve 1 sembollerini içerir. 1 açık, 0 ise kapalı durumlarını temsil eder ve bilgisayarlar sadece bunlardan anlar. Şimdi gelin hep beraber nasıl hesaplama yapılıyor onu görelim. Mesela elimizde şöyle bir binary sayı olsun. 1 0 1 0 şeklinde. Bunu nasıl hesaplayabiliriz? Binary hesaplamada en sondan başlıyoruz ve 2'nin üstleri şeklinde hesaplama yapıyoruz. En sondaki 2 üssü 0 çarpı 0 yani 0'a eşit. Sondan ikinci basamak 1 çarpı 2 üzeri 1 yani 2'ye eşit. Son üçüncü basamak ise 0 çarpı 2 üzeri 2 yani 0'a eşit. En baştaki ise 1 çarpı 2 üzeri 3 yani 8'e eşit. Bunları topladığımızda ise 10 sonucunu elde etmiş oluruz. Binary sayılar kullanarak yapılan farklı işlemler de var ama onları ayrı bir videoda göstermek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.